Bildiğimiz gibi Hazal Subaşi ve Erkan Meriç Adını Sen Koy dizisinden sevildiler ve modellik yarışmasından diziye ilk adımlarını atan bu çiftleri yeniden birlikte görmek çok isteriz. Bildiğimiz gibi Hazal Subaşi Çukur dizisinde yer alıyordu. Şimdi ise Savaşçı dizisinde yer alacak olan Berrak karakteriyle Erkan Meriç olacaktır. Her iki oyuncumuza başarılar diler. Yeni yeni projelerin ardına gelmesini dileriz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.